Beş gün oldu arkadaşlar, beş gün. Sayın Selçuk Özdağ'ın o temiz kanı o sokağa ve arabaya döküleli beş gün oldu. Ve Sayın Cumhurbaşkanı'ndan kamuya dönük bir açıklama yok. Ama üç kişi onu eleştirirse hemen terörist diye konuşmaya başlar. Herhangi bir yerde birisi bir soru sorsa ey diye hitap etmeye başlar. Sayın Cumhurbaşkanı, ne zaman konuşacaksınız? Şimdi konuşmayacaksanız, sizinle birlikte de siyaset yapmış bir insanın kanı Ankara sokaklarına düşmüşse ve siz konuşmuyorsanız ne zaman konuşacaksınız? Biz gençliğimizden beri beraber aynı temel mesajla büyümedik mi? Dicle kenarında bir kuzu kaybolsa hesabı Ömer'den sorulur diyen bir Ömer ahlakıyla büyümedik mi? Sayın Cumhurbaşkanı, ben Dicle kenarında aziz vatandaşlarımızla kucaklaşırken Ankara'da başkentin göbeğinde bir siya-, bizim siyasi, bizim genel başkan yardımcımız öldürme kastıyla, cinayet kastıyla saldırıya uğradı. Ne zaman konuşacaksınız? Dicle kenarında kuzu kaybolmadı. Ankara meydanında bu milletin güvenliği, izzeti, refahı, huzuru kayboldu. Ne zaman konuşacaksınız? Yetmedi. İki gazeteci son bir hafta içinde darp edildi. Dün Sayın Orhan Uğuroğlu'nu gece ziyaret ettim. Bütün olayın teferruatlı şeyini aldım. Bilgisini de aldım. Geçmiş olsun diyorum. Afşin Bey'e de geçmiş olsun diyorum. Onu da inşallah ziyaret edeceğiz. Ve üç gazeteci sizin ortağınız olan Sayın Bahçeli tarafından açıkça tehdit edildi. Sayın Elif Çakır, Sayın Taha Akyol, Sayın Yıldıray Oğur. Şimdi buradan soruyorum. Dicle kenarındaki kuzular kıymetlidir de. Ankara'da, İstanbul'daki siyasiler ve gazeteciler sizin hatırınıza hiç gelmiyor mu ki bunların çoğunu da şahsen tanırsınız. Siz sorumlusunuz. Ankara sokağından siz sorumlusunuz. Ben bu ülkede başbakanlık yaptım. Bu sorumluluğun ne olduğunu bilirim. Siz sorumlusunuz. Hesap sorması gereken